Hepiniz hoş geldiniz başkanlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Yani diyeceğim ya diyebilirim. <laughs> Sonradan koydum biliyorum. Bak gördüğünüz gibi ben bu boş yerde gördüğünüz gibi böyle yapılar yapacağım. Ben şu an gemi yaptım. Önünü de göstereyim. <laughs> Daha pek gemiye benzemedi ama şöyle. Şu an böyle buradan çıkılıyor. Şurada şeyler var. İçine yapmadım. Zaten sadece göstereceğim için. Yorumlara e, neyi yapmamı isterseniz yazın. Ona göre istediğinizi yapacağım ve içini yapıp yapmayacağımı da söyleyin. Yoksa e, diyelim bir kişi ev yap dedi, içini yap ya da yapma demedi. Ben içini yaptım diyelim, ben içi olsun olmasın diye böyle tartışma çıkabilir ya da öyle bir şeyler diyebilir. O yüzden belirtirseniz yani e, nasıl desem içi olup olmadığını belirtirseniz sevinirim. Bu kadar yorumlara yazarsanız istediğinizi yaparım. Yorumlar kabul etmek için abone olmanızı isteyecektim ama ilk beş videoluk devamı gelsin derseniz ilk beş videoluk böyle şey yapacağım. Ee, isteyen kişi yorum atabilir abone olup olmadı ama ilk beş videoda olacak bu. Kendinize iyi bakın başkanlar. Görüşürüz.